Herkese merhaba, Dubai'den selamlar. Ümit Suna ben, Dubai Gayrimenkul Yatırım, Suna Properties Dubai. Bugün Binghatti İnşaat Şirketi'nin satış ofisindeyiz ve sizlere Business Bay'de Binghatti'nin satılıkta olan projelerinden bilgilendirmeler yapacağız. Teslim tarihleriyle ilgili, başlangıç fiyatlarıyla ilgili. Arkamda görmüş olduğunuz maket Binghatti Aquarise, Binghatti'nin son lansmanlarından bir tanesi Business Bay'de olan ve burada stüdyo, bir oda ve iki oda daire seçenekleri mevcut. Stüdyo daireler bir milyon üç yüz elli bin dirhemden başlıyor rakam olarak. Bir oda dairelerde iki milyon iki yüz elli bin dirhemden başlıyor rakam olarak diyebiliriz. Harika bir proje. Süper sosyal tesis alanları var. Artificial beach, yapay havuzları, lagunları, fitness gym alanları ve projenin altında komple dükkanlar mevcut. İstediğiniz her şeye çok rahat ulaşabileceksiniz ve mimarisi de harika bir proje diyebiliriz. Şimdi bu projenin genel downtown ve Business Bay haritalı maketten de nerede olduğunu, konumunu göstereceğiz. Şimdi bir diğer projeye geçelim. Teslim tarihi bu arada Aquarise projesinin iki bin yirmi yedi yılının Mart ayında gerçekleşecek diyebiliriz. Önümüzde Skyrise, Binghatti Skyrise projesi var. üç bloktan oluşuyor. Sosyal tesisler blokların ortasına konumlanmış durumda. Altında otopark katları var ve bu projenin de altında komple dükkanlar var. Stüdyo daireler bir milyon yüz altmış bin, bir artı bir dairelerde bir milyon dokuz yüz bin dirhemden başlıyor Binghatti Skyrise projemizde. Binghatti Skyrise'ın teslim tarihi iki bin yirmi altı yılının Aralık ayında teslim olacak bir proje. Toplam elli kattan oluşuyor bu proje. Az önceki Aquarise projemizde yirmi altı kattan oluşan bir proje. Bu projenin de makette şimdi az sonra yerini göstereceğiz. Diğer bir Binghatti'nin projesi Skyhall projesi. Business Bay'de rakam olarak en uygun rakama alabileceğiniz stüdyo ve bir oda daireler bu projede mevcut. Rakam olarak en uygunu alırsanız değer artışı da bir o kadar yüksek olur. Bu projelerin hepsi birbirine yüz iki yüz metreye yakınlıkta mesafelerde diyebiliriz. E, projemiz toplam yirmi altı, yirmi dokuz kattan oluşuyor Skyhall projesi. Teslim tarihi de en yakın proje Skyhall diyebiliriz. iki bin yirmi altı yılının Ağustos ayında teslim olacak bir proje. Stüdyo daireler bir milyon altmış bin dirhemden başlıyor. bir artı bir dairelerde bir milyon sekiz yüz yetmiş yedi bin dirhemden başlıyor. Binghatti Skyhall projesinde bu projeyi kaçırmayın diyebilirim. One by Binghatti en eski lansmanlarından. Ee, burada stüdyo daireler, e, bir oda daireler, e, var. Bir oda daireler iki milyon üç yüz elli bin dirhemden başlıyor. Aralık iki bin yirmi altı teslimi stüdyo daireler, e, burada satıldı diyebiliriz. Şimdi bu projelerin, e, ana maketten konumlarını sizlere gösterelim. Burj Khalifa ve Dubai Mall hemen karşıda. Oraya zoom yapabiliriz ve oranın etrafı downtown bölgesi olarak geçer. Şimdi zoom out yapabiliriz. Business Bay bölgesi de şöyle L şeklinde downtown'un etrafında.
İlk tanıttığımız Aquarise projesi Business Bay'in en uç noktasında lokasyon olarak burada yer alıyor. Skyrise projesi ikinci projemiz hemen burada. Kanalın hemen önünde. Önünde bir parsel var. Yani yol, yol var önünde. üç gidiş, üç geliş. Onun önünde de on dokuz katlı binalar var. Skyrise toplam elli katlı bina. Yani yirminci kat ve üstünden itibaren kanal manzarası, Burj Khalifa, downtown manzarası, bu tarafa bakan daire almışsanız çok rahat görebiliyorsunuz. Ve Skyhall projesi hemen burada. yirmi dokuz kattan oluşan proje, en uygun avantajlı proje dediğimiz proje burada. En son gösterdiğimiz One by Binghatti'de kanala sıfır bir proje, o da burada. Yani projelerin hepsi birbirine yakın. Özellikle Skyrise ve Skyhall elli metre diyebiliriz mesafesini. Bu bölgeye iki yıl sonra metro istasyonu da yapacaklar. Hemen şuraya açılacak. Planlarda mevcut, imar planlarında. Metroya da yürüme mesafesinde olacak bir proje. Binghatti'den daire almak isterseniz neden Skyhall avantajlı? Şöyle örnek verebilirim. Burada e, bir yüz altmıştan stüdyolar başlıyor. Burada bir milyon altmış bin dirhemden, burada bir milyon üç yüz elli bin dirhemden başlıyor. Yani bir milyon altmışa şu an Business Bay'de e, stüdyo almanız taksitle imkansıza yakın bir şey diyebiliriz. O yüzden alım avantajı, fiyat avantajı bu projede var. E, Dubai'de gayrimenkul yatırımıyla ilgiliyseniz bu projeyi kaçırmayın derim. Dubai'de gayrimenkul yatırım yapmak isterseniz bizleri direkt olarak arayabilirsiniz ya da bizlere WhatsApp yoluyla iletişime geçebilirsiniz. En kısa sürede sizlere dönüş yaparız. Videoyu beğendiyseniz likelamayı unutmayın ve Dubai'deki tüm gayrimenkul projelerini incelemek isterseniz, ön bilgiye sahip olmak isterseniz YouTube kanalımız ismi Dubai Gayrimenkul Yatırım. Oradan videolar kısmına tıklayarak tüm projeleri inceleyebilirsiniz. Sizler için her gün video yüklüyoruz Dubai'den yeni projeleri ve bilgilendiriyoruz. Umarım beğeniyorsunuzdur. Beğeniyorsanız da likelamayı unutmayın. En kısa sürede görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Habibi, come to Dubai.